Yine hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle birlikte Miramar'dayız. Nereye atlayacakmışız? Elpozo. Videolarımızı beğeni atmayı unutmayalım. Bir de abone olursanız sevinirim.
Abi millette bok gibi para var ya. Şunun kıyafetine bak kanka. Kıyafet.
Para bizde diyor adam ya.
Ben Vallahi.
Ulan bizim mekana da hiç uçak geçmiyor ya.
Neden mekanlar çok uzak gidiyor ha.
Para bizde.
Acuk da biz gülek ya.
Değil mi?
O sahneyi hatırlıyor musun? Cem Yılmaz.
Neye?
Cem Yılmaz'da.
Anlamıyorum ki kanka.
Tamam abi, en komik sensin abi.
2, 4, 5.
Diyorum Cem Yılmaz'dan o sahneyi hatırlıyor musun?
Hangisi?
Cem Yılmaz diyor ya, tamam en komik sensin.
Ha.
Abi bırak da acuk da biz gülek abi.
Kanka bir 4 kişi vardı da. Nereye gittiler? Ben sağa gidiyorum.
Göremedim. Göremedim. İki tane Thompson.
Bende de bir Uzi.
Kanka 3 çanta var burada.
I got supplies. I got supplies.
Bot gördüm ha.
Sen mi attın kanka?
Oğlum bot dursana yerinde ya.
Çek buldum.
Alanda değiliz kanka. İki kask yelek var burada yan yana.
Kas kalırım.
3x aldım, veririm kanka.
Kanka 4 var 8 var bende.
Hı. Ben olimpiyat <laughs> şeyine gidiyorum. Meşalesini yakmaya. İnşallah adam yoktur.
Nereye kanka?
Stadyuma.
He.
Bakalım burada bir şey çıkacak mı?
3x var değil mi kanka? Atıyorum ben.
Var var kanka, 3x.
Çatıdan bir sağa sola bakayım. Görünürde kimse yok kanka.
7.62 lazım mı?
He, yok kanka.
70 tane verebilirim.
3 elek.
I got supplies.
Kanka ringe gidiyorum ben.
Neye gidiyorsun?
Ring.
Ring mi?
Bu beyaz büyük olan yer.
Ha.
Burada da çanta.
I got supplies.
Allah Allah, buraya niye kimse atlamadı? Atladı da ya da karşılaşmadık. Çünkü bayağı gelen vardı. Interesting.
PKS var kanka.
M4 var burada. Kanka kar 98 buldum ben ya.
Tamam alırım. Ben de kar buldum kanka.
Abi bu da hep içecek veriyor arkadaş ya. Bot var.
Aynen. Bana. Bir şey atar mı kanka?
At. Bak kimler var kimler yok etrafta ha.
Kanka 8x'in var mı?
Yok.
Aldım.
Tamam.
Atarım. He.
Çatıya bakıyorum da işe yarar kanka bir şey yok. Şey M762 var sadece.
Onu da biraz önce bıraktım kanka. Bir önceki el M762 beni şeye uğrattı ya.
Hayal kırıklığı.
Ne derler ona? Hayal kırıklığına. Adamda Uzi var vurdu ya. Ha, 8x atayım kanka.
Dur bir dakika kanka bir çıkayım da. Heh. 4 lazım mı?
Yok kanka 4 var.
İleride de fişek attılar.
Gördüm kanka. Oraya yetişemeyiz ama çok uzakta. Oyun kasıyor ama kanka var mı sağda solda adam?
Kanka herhalde sağ tarafımızda adam var kastığına göre ama görünürde bir şey yok şu anda.
Oha.
Bakıyorum sağa sola da. Bu evler iyi kanka.
Orayı çukur da var cover'da. Kanka kompansatör görürsen işaretler misin? Otomatik.
Tamam.
Susturucu var da M4'te iyi olmuyor ya susturucu. Kastı bak.
Çatıdayım.
Drop'a yakın attı. Oo, iyi kasıyor mu?
Bende yok. Aha kastı. Gelecekler ama nerede? Aa gördüm. Bu şey ya.
Nerede kanka?
Bot herhalde.
Aha araba geldi. Oo kanka altında drop kanka. Helal. Diğer de üst katta üst katta. Atlıyor bak bak. Eve kaçtı. Balkonda kanka atlıyor. Helal be.
Canım çok az. <clears throat>
Adam düştü diye bıraktım ya şeyde.
Soldan da şey var. Fişek var.
Ha, ona yetişebilirsen. Ha, bu adamlar arkada kasmıştı ya oyun kanka. Onlar kesin ha.
Olabilir. Bakalım neyleri var.
Kanka kasmaya devam ediyor.
8'i var. 2'ymiş. Oo, fena kastı kanka.
M4.
Sen aldın mı drop'u?
Aldım kanka. MK ile aldım. Kanka drop şurada.
Sağda mı?
110'da tepede. Sağ 110'da kanka.
Şunu alalım mı?
Olur. Hı? Heh. Oğlum duman söndü lan.
22 kişi var.
Kanka şu tepeye çıkalım görürüz ya.
Tamam.
Yükselelim. Oo, oyun kaldı. Aynen. Drop da burada kanka.
Aa, araç geçiyor sağdan.
Burada bir tane şey köfteci park etmiş. Bak, köfteci durmuş buraya.
Durdu. Gördün mü adamı?
Ha, gördüm. Kanka bu drop alanlar da buralarda bir yerde olabilir ha.
Ben bu arabayı çıkarmaya çalışayım da. Ha. Kanka drop alanlar bence bastı gitti ya.
Köfteciyi bırakmışlar oraya. Bir baygın.
Kaçtı.
Sağa geçti bir tanesi.
Yedi kanka. Baygın o da.
Hadi be, kuma denk geldi ya. Tam kafaya gidiyordu.
Aynen aynen. Benim de. Kanka arkalarına geçip basabiliriz bunları. Şöyle şuraya. Sağla kanka. Şuradan. Sağdan. O ev var ya. Bas kanka bas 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 aşağı doğru.
Kamyon yok. Diyor mu? Çok sekiyor ya.
Kanka aşağıdan bir araç daha geliyor.
Oo, orada çatışma var. Kanka gördün mü?
Gördüm kanka, arabalar birbirine girdi. Kanka bunlar bence ekipler ya.
Kanka buggy'ye gidelim ya. Buggy gelecek şimdi bize.
Tepede. Burada. Evin çatısına çıkılıyor muydu?
Çıkılır.
Çıkmış, ben de mermi zannettim, aşağı indim.
Tepede göstermiyorlar.
Kanka solda burada.
Buggy'liler mi? Buggy aşağı indi şu evlere.
Kanka bagili mi bilmiyorum da adam orada bakıyor.
Enemies ahead.
Yapma be, demire çarpıyor. Kanka alan dışı bir araba daha geliyor devrile devrile. Burada. Gördün mü? Aa, bagiller burada.
Ben de gözükmüyor. Buggy'liler aşağıdaydı.
Kanka sola geçmiş adamlar. Aa, burada adam.
Renderlamıyor ki bende. Sadece buggy var.
Renderlamıyor aynen ya. Ben dedim durdu herhalde, arabada cam basıyor. Kanka böyle geçti. Böyle bir sola doğru gidek ya. Buranın cover'ı yok onlara.
Araçla mı gidek?
Sen bilin kanka, fark etmez.
Lan var ya tam
Baygın biri. Tam sen vuruyordun, ben vurdum değil mi?
<laughs> otomatik kompresör var. <laughs> Yeni gördüm.
Vurdum kanka. Adam tepede bakıyor da. Vurdum. Oo kask kanka.
Oo, kafa üstünden gitti.
Bir arkaya çıkak mı kanka?
Ha?
Arkalanmayak.
Aynen çok kastı.
Bir üste çıkak mı? Arkalanmayak.
Aa bak. Lo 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 lo. Yavaş dostum.
Ana vurdular.
Kim vurdu? Aa sağ, solda solda.
Kanka burada burada. Ha.
Kaskı pert.
O da yedi, ben de yedim. Aşağı indi biri. Yukarıdan oynayak kanka bunlara gel. Geliyor mu kanka? O aşağı inen daha yukarı çıkamaz.
Geliyorum.
Yukarıdakini aldım mı tamamdır. Aa kanka buradalar. Baygın. 7.
Lan oğlum nasıl bir şey ya?
Kanka sen oradan bak, ben bunun arkasına bakmaya çalışıyorum. Hadi be nasıl? Baygın. Sağlayabiliyor musun kanka sen?
Kanka ben de yukarı geldim.
Burada sen ha oradan bak kanka o zaman.
Şeyi gözüküyor da.
Burada çok açık ha sağa sola.
Hadi biraz daha.
Ben darlayayım o zaman buradan. Oo kanka arka vurdu.
Gelebiliyorsun değil mi?
Kanka buraya zor girdim ha. Hatta aşağı atlayayım da ben. Bunlar da görmesin.
Aha.
Ana. <laughs>
Nereye gitti bu arkadaki adam? Nereden vurdu seni?
Onları göremedim kanka.
Çatıdan mı?
Büyük ihtimal ya. AVM ile yapıştırdı. Belliydi ama açık duruyordum öyle. Hak ettim yani ölmeyi.
Bu alttaki nerede ya? Ha gördüm.
Onlar alana gidiyor bak. Havada ışınlanıyor lan bak bak.
Oha.
Pink var onda.
O.
Lan adam. Lan. Haydi.
İyi vurdu.